Merhaba. Soruların cevaplardan çok ettiği podcast O Neden Öyle'nin yeni bölümüne hoş geldin. Son günlerde hepimiz bir belirsizliğin içinde savruluyoruz. Haberler, sokaklar, gündelik hayat, her şeyin ipi çözülmüş gibi. Neye tutunacağımızı bilmediğimiz anlar çoğaldı. Bu duygu seni de sarsıyor mu? Kesinlikle kötüye gidiş, ard arda yaşanan üzüntüler. Bunlar bize yabancı değil. Her seferinde yok artık diyoruz. Sonra daha da iç acıtan bir şey oluyor. İçimde sürekli şöyle bir duygu var. E, dur az önce benim böğrümü aşırı sıkan bir şey olmuştu. Neydi o? Artık her şeyi planladığımız gibi geçirdiğimiz günlerin sayısı beklenmedik olaylarla geçen günlere göre çok az. Belki hala sabah kalkıyoruz, kahvemizi hazırlıyoruz, işe başlıyoruz. İşler yolunda gitsin ya da gitmesin günü tamamlıyoruz. Ama hiçbirimiz için bugün olması gerektiği gibi bir gündü hissi yok. Ruhumu daraltan bir haber duyuyorum. Hemen ardından bir yenisi geliyor, sonra bir diğeri ve bir başkası daha üst üste biniyorlar. Bir diğerini unutturuyor. Ve ben tüm gün boyunca omzumda görünmeyen ama ağırlığıyla hayli fazla bir yükle, bu hisle oradan oraya sürükleniyorum. Yapmam gerekenleri yapıyorum. Markete gidiyorum, kızımı okula bırakıyorum, bir toplantıya giriyorum. Sonra belki bir arkadaşımın yanına oturuyorum. Biraz gülüyoruz da hatta. Ama sonra o his geliyor yeniden. Ve böğrümü sıkan eli kaldığı yerden hissetmeye devam ediyorum. Üstelik bu defa suçluluk da eşlik ediyor. Gülmenin, nefes almanın, bir an olsun unutuşun da bedeli varmış gibi. Bu tamamen yeni bir hal değil hiçbirimiz için, biliyorum. Acıya alışmak gibi bir şey bu. Ama son günlerde yaşanan başka. Ya hani demiş ya Kızılok Baba, her günün bir sabahı, her kışın bir baharı, her şeyin bir zamanı, kaosun bile bir ritmi vardıysa o da bozuldu. Şimdi her şeyin sınırlarını kaybettiği bir evredeyiz. Olan biteni tarif etmekte zorlanıyoruz. Kaos, kişisel dünyama çok yabancı bir kavram değil. Son on beş yılım kontrolüm dışında değişenlerle ve her defasında yeniden bir düzen kurma çabasıyla geçti. Burada ah bakın başıma neler geldi kaderciliğinde bir histen bahsetmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tüm yaşananlar benim verdiğim kararlarla oldu ama hayatta çoğu zaman menüden sizin seçmenize izin vermeyen ukala bir şef garson gibi davrandı ve kendince restoranın en iyi yemeklerini önüme koydu. Ne yiyeceğinize siz karar vermiyorsunuz ama hesabı hep siz ödüyorsunuz.
Dolayısıyla yıkıp, yıkıp yeniden yapmak ve bu süre zarfında umudumu yitirmeden yola devam etme gücünü bulmak içsel coğrafyama tanıdık bir pratik. Bu yüzden şimdi burada, bu bölümde içimizdeki tüm çaresizlik, acı ve üzüntüyle toplumsal olarak nasıl başa çıkarız, birey olarak kaosun içinde nasıl yol alabiliriz bunu konuşmak istiyorum. Hem kendime hem size biraz nefes alanı açmak için. bin altı yüz iki yılının Kasım ayı. Fransa'nın güneyinde kırsal bir kasaba. Hava soğuk, gökyüzü kurşuni. Kasabanın kenarında yoksul bir kulübede yaşayan Pierre adında bir adam sabaha karşı uyanıyor. Evin içi buz gibi. Karısı ve iki çocuğu hala uyuyor. Ama Pierre'in içinde bir şey kırılmış gibi. Sanki insanlığından sıyrılmış. Hiçbir şey demeden yalın ayak dışarı çıkıyor. Ormanın kenarına varıyor, ellerini toprağa bastırıyor, sonra dört ayak üstüne geçiyor, ulumaya başlıyor. Gözleri boş, sesi çığlıkla karışık. Pierre sadece kendini değil kimliğini de unutmuş gibi. Artık bir adam değil. O sabah o köyde sadece Pierre değil, üç komşusu daha ormana doğru kayboluyor. Kasabalılar birbirlerine korkuyla bakıyor. Kurt ulumaları artıyor. Bazıları tarlada yırtılmış giysiler, kan lekeleri buluyor. Birkaç gün içinde söylentiler yayılıyor. Pierre bir kurda dönüştü. Bu sadece bir hayal gücü değil, bir kolektif inanç. on beşinci ve on yedinci yüzyıllar arasında Avrupa'da yüzlerce kişi likantrop, yani kurda dönüştüğüne inanan olduğu iddiasıyla suçlandı. Bu krizlerin bazıları günler, bazıları haftalar sürdü. Döneme dair kayıtlar yalnızca bireylerin değil, kimi zaman tüm kasabaların bu inanca kapıldığını gösteriyor. Bu histeri salgınları, yoğun dini baskılar, kıtlık, hastalık ve cezalandırılma korkusuyla şekillenmiş, insanların bastırılmış korkularını ve çaresizliklerini başka bir kimliğe taşımasıyla patlak vermişti. Benzer şekilde Almanya'da Saint Vitus dansı ve İtalya'daki Tarantula dansı da böyle bir çılgınlık haliydi. İnsanlar birinin titreyerek dans etmeye başlamasıyla sokaklara dökülüyor, yüzlercesi günlerce kendini yerden yere atarak şarkı söylüyor, kimi zaman kıyafetlerini çıkararak katılıyordu bu garip ritüele. Bu kolektif tepkiler bireysel cinnetin ötesinde toplumsal bir ruhsal boşalmaydı.
O dönem yaşanan histeri salgınları insanların kendilerini ifade edemedikleri, bastırıldıkları, korktukları ve yalnız kaldıkları için patlak verdi. Bugünse belirsizlik, kaygı, öfke içinde olsak da bu duyguları sağlıklı bir şekilde dışa vurabiliyoruz. Özellikle son haftalarda yüzlerce insanın bir araya gelerek ifade özgürlüğünü, yaşam hakkını ve hukukun üstünlüğünü savunması histeriye dönüşmeyen güçlü bir ortak sesin varlığına işaret ediyor. Bu bir aradalık hissedilen kolektif duygunun sağlıklı bir ifadesi. Artık biz o duyguları başka biçimlerde ifade edebiliyoruz, konuşabiliyoruz, bir araya gelebiliyoruz, ağlayabiliyoruz, direnebiliyoruz. Medenileştik. Ve bu histeri yerine ifade edebilme becerisi kazandırdı bize. Demokrasi ve cumhuriyet sayesinde. Peki tüm bu toplu örneklerden, tarihin devininden bugüne döndüğümüzde biz birey olarak bu kaosla nasıl başa çıkıyoruz? Duygularımız, bedenimiz, aklımız bu dağınıklığın içinde nasıl bir yol buluyor? Toplumlar konuşabiliyor, direnebiliyor. Peki ya ben? Ben kendi yumaklarımla ne yapıyorum? Bir kediyim ben. Yün yumaklarıyla oynuyorum. Hiçbir şey planlı değil. Her şey birbirine dolaşmış. Bazen iplik kuyruğuma dolanıyor, bazen patiyle dokunduğumda daha da karmaşık bir hal alıyor. Ama ben çözmek için değil, oynamak için dokunuyorum o yumağa. Kedi çözüm aramaz, oyunun peşindedir. Hayat karmaşık olsa da devam etmenin yolu bazen yalnızca bu çözmeye çalışmadan var olmaya devam etme halidir. Engin Geçtan'ın bir karakteri şöyle diyor. Fırtına çıktığında onun yönünü değiştirmek için savaşmaya kalkacağım yerde, fırtınanın beni götürdüğü yerde savaşmış olmalıydım. Belki de mesele fırtınayı durdurmak değil, yumak olmuş ipleri çözmek de değil. Çünkü bazen ne kadar güçlü olursak olalım, bazı düğümler bizim dışımızda atılmıştır. Kontrol bizde değildir. Ama o yumağın içine dolanmayı göze alıp yine de oynamaya devam edebiliriz. Kontrolün, düzenin, planların dışına çıktığımızda, yani her şey dağıldığında, yani bugün nasıl devam edebileceğimi düşünüyorum. Kaosun içindeki akışı, ipin çözülmediği ama oyunun sürdüğü o yeri konuşalım. Yumaklar dağınık ama ben buradayım. Bazen tam olarak ne hissettiğimizi bile bilmiyoruz. Yorgun muyum, üzgün müyüm, endişeli miyim, yoksa sadece donmuş halde miyim?
Ama beden bir şekilde devam ediyor, değil mi? Eller market poşetini taşıyor, ayaklar okula yürümeyi sürdürüyor, ağız otomatik cevaplar veriyor. İçerisi darmadağın olabilir ama dışarısı hala akıyor. İşte bu devam etme hali bazen bir umutla değil bir refleksle oluyor. Bazen sadece bir görev gibi, sırf biri ihtiyaç duyduğu için. Ama o devam etme hali, o görünmeyen çaba bence en çok orada gizli bir güç yatıyor. Devam edebilme halini çok kıymetli buluyorum. Hep diyoruz yani iyi değilim ama işler devam ediyor. Çok ama çok kıymetli. Çünkü insan bazen sadece adım atabildiği için o günü kurtarıyor. Kahvaltı hazırlamak, bir maili göndermek, bir market listesi yazmak bile bir eylemin içinde olmak. Ve her küçük eylem seni hayata geri bağlayan bir iplik parçası gibi. Belki yumak halinde, belki karma karışık ama yine de seni burada tutan bir şey. Kedi o yumağı çözüp sonra oynamıyor. Oynadığı için çözülüp çözülmemesini umursamıyor. Eylem halinde olduğu için yaşıyor. Yumağın içindeyken de var olabiliyor. Ve evet, bazen sadece devam etmek yetmiyor gibi geliyor. Her gün bir şeyler yapmak, bir adım atmak. İçten içe hiçbir şeyin değişmediğini görmek yıpratıyor. İşte tam orada bir tür sessiz uzlaşma başlıyor insanla hayat arasında. Ben her şeyi çözemem. Belki hiçbir şeyi çözemem. Ama bugün buradayım. Bu kadercilik değil. Bu artık gücünü nereye harcayacağını bilmek. Her şeyi kontrol etmeye çalışmamak. Çünkü hayat zaten bir noktada kontrol dışı. Bir gün biri bir şey söylüyor, bir mail geliyor, rüzgar yön değiştiriyor, çiçek açıyor. Ama sen çiçeğe değil markete gitmeye çıkmışsındır. Ve olur ya o sırada görürsün. Bu da hayatın garip ritmi işte. Sen bırakınca bazen kendi yolunu buluyor. Kedi de bunun ustası sanki. Her şey karışık, ipler dolanmış ama o çözeyim diye kasmıyor. Dolanmışken de oynuyor. Bazen oynamaya devam etmek bile yeterince iyi. Önemli olan çözmeye çalıştığımız hayatın tam ortasında sadece devam etmek. Evet, yumağın ipleri karışık biliyorum ama kedi vazgeçmiyor. Ben de etmeyeceğim. Çünkü bazı günler sadece orada kalmak, ileriye değil, olduğun yerde kalabilmek hali bile yeterince cesurca. Bu bölüm sana biraz nefes aldırdıysa, içindeki sessiz gücü hatırlattıysa bu yumağı birlikte çözdük demektir. Görüşmek üzere.